Her zaman olduğu gibi en büyük destekçimiz Esnaf Hastanesi'ne sonsuz teşekkür ediyoruz. Bizi kuruluştan beri, kendi şeyimizde, hele benim son dönemimde bize en çok yardım eden, kulübü ayakta tutmamıza yardımcı olan Esnaf Hastanesi'ne sonsuz teşekkür ediyoruz. Bugün şu anda 700-800 civarında genç çocuğumuza spor yaptırıyoruz. Hocalarımızla beraber onların her türlü ikbali, diğer şeylerini bize karşılıyor. Büyük bir destek oluyor. Bu Fethiyespor'a değil, Fethiye halkına bir hizmettir. Bu çocuklarımızın ayakta kalması için, iyi bir insan olmaları için, memlekete yararlı insan olması için en büyük faydayı biz çocuklarımıza görüyoruz. Bunda da en büyük destekçimiz Esnaf Hastanesi. Ben bu dönemde, diğer dönemlerde olduğu gibi bize yardımlarını esirgemediler. Bu mukabilde başta Mehmet Bey olmak üzere İsmail Bey'e, Şenol Bey'e, tüm Esnaf Hastanesi yönetimine, çalışanlarına sonsuz teşekkür ediyoruz. İnşallah bunlar gibi, Esnaf Hastanesi gibi bazı kuruluşlarda Fethiyespor'a yardımcı olursa Fethiyespor'un önü daha çok açılmış olur. Biz onları, evet, bize yardım eden çok şirketler de var ama Esnaf Hastanesi'nin yeri farklı. Onun için böyle şirketleri de Fethiyespor'a yardıma çağırıyoruz. Mehmet Bey'i ben profesyonel takım olduğu, ben zaten onun fırıncılık zamanından bu tarafa bize çok büyük destekleri oldu. Bizim o zamanlar bir ekmek bile alacak kulübe 50-60 tane 100 tane ekmek bile alacak bütçemiz yokken bunlara hep bize yardım etti, hep gönderdi. Şimdi Esnaf Hastanesi'nin yönetici olarak bize çok büyük destekleri var. Çok teşekkür ederiz. Bu Fethiyespor'a değil arkadaşlar. Bu dediğim gibi Fethiye halkına hizmet ediyorlar. Ben onun için çok teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Fethiyespor bizim üst kimliğimiz. Fethiyespor yurt içinde ve yurt dışında bütün hizmetleri var. Hastalarına hizmet ediyor. Tabii bunun yanında bizim eskiden beri, yani 15 yıldan beri desem Fethiyespor'a destek veriyor. Maddi ve manevi destek veriyor. Bizim geleceğimiz olan çocuklarımıza, altyapıya çok büyük destek veriyor. Bu bizim geleceğimiz olan çocuklara destek veriyor. Bana göre çok önemli bir şey yapıyor. Çünkü çocuklar bizim kahve köşelerinden alıyor ve burada eğitim yaptırıyor. Onlara bir spor aşılıyor.
Tabii profesyonel bir takıma da çok büyük destek veriyoruz. Biz onun için biz mutluyuz. Çünkü Fethiyespor'un takımı, bizim halkın takımı bu işler. En çok sevindiğim gençlerimize yön veriyoruz burada. Ben onun için bu sponsorluk anlaşmasını iki kuruma, hem Fethiyespor'umuza hem de hastanemize hayır olmasını temenni ediyorum.
Fethiye'mizin en büyük sivil toplum kuruluşu olan Fethiyespor'umuza, halkımızın takımına, Fethiyespor'un en büyük, Fethiye'nin en büyük markalarından birisi olarak Lokman Hekim Esnaf Hastanesi olarak sponsor olmaktan mutluluk duyuyoruz. Altyapısından profesyonel takımına kadar her aşamasında, her basamağında hem Fethiyespor'la beraberiz hem maddi olarak desteğimiz devam ediyor.